Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle B J T transistörler e, Fixed Bias soru çözümü bir olarak e, ilk soru çözümümüze başlayacağız. E, isterseniz soru çözümüne geçelim. Öncelikle arkadaşlar e, böyle bir devre var. İşte V C C gerilimimiz yirmi volt, R B direncimiz yüz kilo ohm, R C direncimiz bir kilo ohm. Ee, bir transistörümüz var N P N, e, beta değeri yetmiş. Ee, daha sonra bunun kolektör, base ve emitter uçları işaretlenmiş bir biçimde görünüyor. Ee, iki adet de bir mikrofaradlık <clears throat> e, kapasitörlerimiz var. Şimdi öncelikle arkadaşlar e, biz e, D C çözüm yapacağız burada. E, D C çözümde e, kondansatörleri dikkate almamıza gerek yok. E, yani şuraları e, şimdilik dikkate almaya gerek yok. Şimdi ben soru çözümüne başlıyorum. Burada gördüğünüz üzere e, V C C'den çıkıp V C C'den çıkıp R B üzerinden geçip e, ve en son B noktasından geçip e, transistörümüze e, base kısmından yaklaşan bir akım var. Bu akım I B akımıdır. E, onun dışında arkadaşlar yine V C C'den çıkıp e, R C üzerinden geçip C noktasına gelen e, kolektör uçtan hmm, transistörümüze yaklaşan bir I C akımı var. Daha sonra I B ve I C akımları transistör üzerinde birleşiyor gibi düşün, düşünün arkadaşlar. Ve en son zaten işaretlendiği üzere şurada e, işaretli kısmı burasıdır transistörün. E, E kısmından da I E akımı akacak arkadaşlar. Şimdi soru çözümüne e, sırasıyla geçelim. Mesela I B Q'yu bulurken I B'yi bulur gibi bulacaksınız. I C Q'yu bulurken I C'yi bulur gibi. Yine V C E Q'yu bulurken V C E'yi bulur gibi işlemler yapacağız. Çok bir farkı yok. Öncelikle I B Q'yu bulmaya çalışalım arkadaşlar. Ben şunlara tek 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 isim vereyim. Bu A şıkkımız olsun. Bu B şıkkımız, şu C şıkkımız, şu D şıkkımız, şu E, şu da F bulmak için. Öncelikle I B Q'yu bulmak için A şıkkından başlıyorum ben arkadaşlar. Ee, normalde arkadaşlar şu şekildeydi. V C C'miz <clears throat> Ee, bu devreye baktığımızda arkadaşlar V C C'mizden çıkan akım R B'den geçiyor ve daha sonra B E uçlarından, e, yani şu uçlardan arkadaşlar geçerek e, devreyi terk ediyor gibi düşünebiliriz bu I B akımını bulurken biz. Bu yolda arkadaşlar V C C'den sırasıyla örneğin önce I B çarpı R B çıkıyor. Daha sonra B E arasındaki e, uçlar arasındaki gerilim olan V B E çıkıyor. Biz buna e, sıfır diyoruz arkadaşlar. En son toprağa gittiği için. Ben burada düzenlemelerimi yaparsam bilinenleri önce yazayım arkadaşlar. E, V C C'm yirmi volt. Ya da direkt I B'yi bulmak için denklemi düzenleyeyim. O zaman I B Q V C C eksi V B E bölü V C C eksi V B E bölü e, R B direnci olacaktır arkadaşlar. Yukarıdaki denklemi düzenlediğim zaman. E, öyleyse e, yine V C C'yi biliyorum ben yirmi volt eksi V B E arkadaşlar e, bu, bu soruda sıfır yedi alacağız biz. V B onu yazmayı unutmuşuz. sıfır yedi volt. sıfır yedi alıyorum. Bölü R B direncim yüz kilo ohm. yüz K diyorum arkadaşlar buna da. Şimdi yukarımız e, volt birimindendi. Pay kısmımız. Paydamız ise e, kilo ohm biriminden. O zaman arkadaşlar e, bölümümüzü yaptığımız zaman biz e, sonucumuz e, mikro e, amper cinsinden gelebilir. Tabi biz bunu daha düzenli gözükmesi için işte dediğim gibi mikroamper cinsinden yazacağız. Burayı düzenlersek arkadaşlar sonu burası yüz doksan üç mikro amper gelecektir. Bunun dışında B şıkkına geçelim. B şıkkında arkadaşlar I C Q'yu bulurken önceden dediğim gibi bir beta sayımız vardı bizim. Beta D C diyoruz biz buna.
Q şeklindeydi. E böyleyse arkadaşlar beta D C'm benim yetmiş gördüğünüz üzere. Yerine yazarım. yetmiş çarpı I B Q'mu ise yüz doksan üç mikroamper bulmuştum. E, işlemleri yaparken siz e, mesela yüz doksan üç mikroamper ya arkadaşlar. Bunu yüz doksan üç çarpı on üzeri eksi altı amper veyahut da yüz doksan üç çarpı on üzeri eksi üç miliamper şeklinde yazabilirsiniz. E, ben yine bunun sonucunu on üç virgül elli bir miliamper buluyorum. Virgül miliamper. C şıkkına geçiyorum. Hmm, V C E Q eşittir. Bizden istenen bu. Bu sefer de arkadaşlar A şıkkında yaptığımı e, şu alanda yapacağım. Buradan böyle aşağı doğru e, götüreceğiz açıkçası. Bunu V C C, V C E Q dediğimiz arkadaşlar e, şurasıdır bizim. Buranın potansiyel farkını bizden bulmamızı istiyor. E biz onun için V C C'den e, I C, I C çarpı R C'yi çıkarırız. Çünkü e, C noktasının e, volt değeri V C E'ye eşittir. E çünkü E tarafı sıfır volt değerindedir. Yani V E her zaman sıfırdır arkadaşlar toprağa bağlı olduğu için. O yüzden burası V C E bile olsa V C E C'ye eşittir. Ve bu yoldan bakarsak dediğim gibi C'ye gelene kadar V C C'den sadece I C çarpı R C çıkıyor. O zaman yaparsak yirmi eksi I C'miz kaçtı? on üç virgül elli bir miliamper çarpı R C'miz kaçtı arkadaşlar? bir K, bir kilo ohm. Miliamperle kilo ohm'un çarpımı arkadaşlar amper cinsinden, pardon, volt cinsinden bir sonuç verir bize. Yani burası volt cinsinden bir sonuç verecek bize. Bunu da yirmiden çıkardığımız zaman arkadaşlar eşittir altı virgül kırk dokuz volt gelecektir. D şıkkını yapalım. V B E dediği yer arkadaşlar Ee, zaten e, soruda e, verilmiş bize. V B'miz sıfır yedi gördüğünüz üzere şurada. Biz bunu şu şekilde de E'miz sıfır olduğu için arkadaşlar e, şöyle yazabiliriz. B noktasının voltu eksi E noktasının voltu. Açılımı budur V B'nin zaten. E, V E'miz zaten sıfırdı arkadaşlar bildiğiniz üzere. O zaman ben direktman V B E eşittir V B derim. O da V B, V B sıfır yedi verildiği için bu da sıfır yedi volt olacaktır arkadaşlar V B'miz. Şurası sıfır yedi olacaktır. E şıkkı. V C E'ye bakalım. Bu da V C eksi V E'dir arkadaşlar. E'miz sıfırsa V C E'miz direktman <clears throat> V C'ye eşit olacaktır arkadaşlar. Ee, bu durumda V C'mi ben bulmuştum. V C E Q'mu altı virgül kırk dokuz. V C E de e, buna eşit olacak arkadaşlar açıkçası. O zaman burası altı virgül kırk dokuz. V C'miz de V C E'ye eşit olacaktır arkadaşlar. altı virgül kırk dokuz volt. F şıkkına bakacak olursam V B C demiş arkadaşlar. V B eksi V C şeklinde yazarım ben de bunu o zaman. Ee, bunu devam ettirecek olursak arkadaşlar yine V B'mizi biz sıfır yedi bulmuştuk burada. V C'mizi ise altı virgül kırk dokuz bulmuştuk burada. Ee, çıkardığım zaman e, eksili bir şey geliyor. beş virgül yetmiş dokuz gibi bir şey geldi volt. Burada da bu oldu arkadaşlar. Sonuçlarımızı hatta şöyle şey için alalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere.